Evet vatandaşlar. Yumurta yiyiciler. Selamun aleyküm. İşte bizim organik tavuklarımız böyle. Bunu deme bıkmayacağım. Niye bıkmayacağım? Çünkü bazı yumurta alıcılar şey soruyor. Yumurtaların bazılarının rengi açık, bazılarının koyu. Vallahi biz çiftlik yumurtası üretmiyoruz. Biz çiftlik tavuğu yapmıyoruz. Niye? Çiftlik tavuğunda yumurtaların yumurta yemi yedikleri için, antibiyotik bolca kullandıkları için yumurtaların rengi hepsi aynıdır. Hiç renkleri değişmez. Ama bizim değişir. Organik tavuğun yumurtasının rengi değişir bayanlar, baylar. Niye biliyor musunuz? Bak yeşil otunu yiyor, papatyasını yiyor, sarı çiçeğini yiyor. Affedersiniz, bol bol solucan yiyor. Isırgan otu var. Ne diyeyim sana? Arpası var, gelincik otu var. Her çeşit ot yiyor. Çakılını yiyor, kumunu yiyor. Bak kara lahanasını da yiyor. Kara lahanamı da yediler. Yediler kara lahanamı. Onun için bakın böyle buralarda otluyorlar. Onun için yumurtaların rengini sorgulamayın. Çünkü doğaldır. Her tavuğun mesela nasıl diyeyim, siyah tavuğun yumurtası daha rengi koyudur. Öteki beyazınki daha açık olur. O tavuğun doğal olduğunu belirler. Hepsi rengi aynı oldu mu siz ondan şüphelenin. Siz ondan korkun. Bundan korkmayın. Çünkü bizim yumurtalarımız size vermiyoruz mesela. Yamuk çıkıyor, yuluk çıkıyor, kabuğu ince çıkıyor. Biz onları zaten kendimiz kullanıyoruz. Şöyle ki antibiyotik almıyor bu tavuklar. Bu tavuklar doğal beslendiği için içinize kesinlikle bir şüphe oluşmasın. Böyle işte. Şu anda ben burada bahçe yeri kazıyorum. Gelmişler bana yardım ediyorlar. Solucanlar topluyorlar. Bak kızlarım böyle. Solucanlar topluyorlar. Böyle bak geziyorlar. İç rahatlığıyla yiyebilirsiniz. Afiyet olsun.